Böyle kapağı, tamam mı? Arkasında mesela böyle bir şeyi koyup tutuyor. Yani mesela bunu yere koyunca böyle tutuyor değil mi? Mesela böyle ya. Kapağını açıyorsun. İki kapağını. Açıyorsun. Ayna çıkıyor. İster sağ taraftan bak, ister sol taraftan bak, ister buradan bak. Her taraftan bakabiliyorsun mesela. Böyle makyajını yapabiliyorsun. Bunu ben e, şeyden almıştım. Bim'den almıştım. İlk defa böyle bir şey görmüştüm. Çok güzel değil mi ama? Gerçekten. Her yerinde ya. Çok güzel. Zaten sabitleyici yeri de var. Makyaj, makyaj aynası. Onun harici e, gözlük takman yasak değil mi? Yasak. <laughs> Evet. Burnum düşürdü zaten benim. Burada bir sürü çanta falan da var. Gözlükler de var. Aa, gözlük. Bir dakika. Gözlüğümüz var arkadaşlar. Hiç kullanmıyorum. Daha yeni almışım. Yani hediye gelmişti daha doğrusu. Hiç kullanmadım. Bunun iki rengi var. Bir de onun harici <clears throat> konuşmam hasta olduğum için değişti canım. Yoksa ileride sizi görürsünüz. <coughs> Ya bir şey daha söyleyeceğim. Ee, bu kutunun içinde de şeyler var. Ya bir sürü şey var da şu an çıkartamam. Ee, bandaj çok hoş, onu kullansana. Bilmem. Bunların içinde bir sürü şeyler var. Böyle kutuların içinde. Söylemiştim yani böyle şeyler. Çok iyi ya. Bir sürü. Bak. Onun harici. Bir dakika şunları bir koyayım. Başka şey açalım. Burada da böyle bir şey var. Sonra böyle bir şey var. Bunları içinden çıkartmayayım şu anda. Böyle bir ayak bilekliği var. Sonra daha çok var, bir dakika.
Ay. Bu var. İçinde böyle bir şey var. Bir de böyle bir şey var. Yani dolu ya. Aa, hediye göndermişler bir de yanına. Bir dakika. Böyle bileklikler falan da var içinde. Çok şey var. Bir de bana bir not bırakmışlar. Sizleri severek takip ediyoruz demişler. Kutu. Ay çok güzel. Jelibon. Aa, şey mi yollamışlar bir de şekerler yollamışlar. Onun harici e, çok şey var. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Ee, şöyle ki ah, buraları hep bozmuşum ben ya. Sadya'dan geldik. <laughs> Ya yapma. Sadya seni gebertirim. Hmm. Duydun mu beni? <coughs> Tamam mı? Duydunuz mu? Yaptırdım o kadar düşmesin. Vallahi düşer de normalde. Yani ben şey yapmadım. Hiç takmadım. Konuşması çok güzel. Ya sesim kısıldı. Şu an güzel değil ki. Kardeş, dudağının kenarında bir şey kalmış kardeş. Aa, anladım, Sadya'dan geldiniz. Anladım. <laughs> Sadya seni geberteceğim şimdi. <coughs> Hayır, çok güzel. O dediğim şeylere vereyim mi size? Tam Instagram'dan bana yazarsınız. Ben şimdi yayını kapatıyorum. Tamam mı? Ay gideyim artık ya ben bence. Ben gideyim. Ee, şöyle. Sadya'dan geldik diyenler tekrardan Sadya'ya gidin. <laughs> TikTok'un kraliçesinden geldik deyin. Hı? Sen gidiyorsun, biz de Sadya'ya gidiyoruz. <laughs> Bu kadar mı? Beni satmayın hemen. Tamam, siz de gidin ona söyleyin. Madem yayın bastırıyormuş ya, kolaymış ya. Siz de deyin TikTok'un kraliçesinden geldik. <laughs> Sadya Bey. Sivilce kreminin ismi ne? Aşkım Insta'dan yaz, vereceğim sana. V D N Kozmetik'ten.
Başlayacağım Sadya'na ha. <laughs> Askerleriyiz. Tabii ancak asker olursunuz. <laughs> Burnumda tuhaf bir his var mı? Var. Asker. <laughs> Komut mu verdi? Ben çıkıyorum artık. Çok yayında kaldık. Ay. Evde tek misin? Evet, tekim. Bugün annem geldi. Sonracığıma bana çorba yaptı. Sonra yemekler yaptı. Dışarıdan yememiş oldum. Gerçi ben de yemek yapmasını biliyorum ama hastayım. Kendim bir şey yapasım gelmiyor. Kardeş, dudağının kenarında bir şey kalmış. Lens takmayı seviyor musun? Yani seviyorum. Seviyorum. Ay. TikTok'un tek kraliçesi. Evet. Askerleriymişiz. <laughs> Ancak miş olursunuz. Ben gidiyorum artık. Siz yallah lobi. Yallah lobi. Hadi öptüm size. Hayrola. Siz ona gidin deyin ki hayrola. Hayrola. Ne oldun mu şaşırdın mı? Hayrola. Hadi gidin onun yayınına. Ben kapatıyorum. Sadya. <clears throat> Bay bay.